Bilindiği gibi dinimizin temel ibadetlerinden biri de oruçtur. Ramazan ayında tuttuğumuz oruç dini hayatımızın önemli ibadetlerinden biridir. Bu ibadet bize öncelikle neyi hatırlatıyor? Tasavvufi terimle söylersek aslında bu ibadet bize öncelikle riyazet denen bir terimi, bir ıstılahı hatırlatıyor. Riyazet nedir? Riyazetin sözlük anlamı eğitim demek. Dolayısıyla riyazeti ruhiye mevsimidir Ramazan. Duymuşsunuzdur, eskiden okullarda, Osmanlı döneminde okullarda şöyle bir ders vardı. Riyazeti bedeniye. Bu beden eğitimi demektir. Bir de bunun karşı tarafında olan bir terim olmalı, o da riyazeti ruhiyedir. Dolayısıyla bütün ibadetlerde olduğu gibi, bütün ibadetlerin bir bedeni kısmı vardır, görünen kısmı vardır. Bir de görünmeyen, manevi, ruhi, ruhani yönü vardır. Önemli olan da odur. Yani namazımız mesela, namazımızın bir bedeni vardır, bir şekli vardır. Dışarıdan bakan bir farklı hareket olarak görür. Ama hedef olan bu görünen kısım değildir. Mühim olan, önemli olan bu namazla birlikte ruhumuzun kemale doğru yürümesidir. Oruç da böyledir. Oruca da bakarsanız yemekle ilgilidir, içmekle ilgilidir, bir takım iştahlarımızla ilgilidir, hazlarımızla ilgilidir. Dışarıdan öyle görünür. Ama aslında oruçla birlikte bizim elde etmemiz gereken şey, kazanmamız gereken şey manevidir, ruhidir. Yani kalbimizle ilgilidir, gönlümüzle ilgilidir. Onun için Ramazan'la birlikte çokça Duyduğumuz bir ayet-i kerime var. Ayet-i kerimenin Türkçesi şöyle: oruç sizden önceki toplumlara farz kılındığı gibi size de farz kılındı. İfadesinden sonra ayet şöyle nihayetleniyor. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Yani oruçla beklenen şey bizim midemizin, bedenimizin daha iyi olması değil. Oruçla hedeflenen şey takvadır. Yani dindarlıktır. Yani kemal derecede bir dindarlıktır. Yani Allah'ın istediği kalitede bir dindarlıktır. İşte bu riyazet, Ramazan ayıyla birlikte başladığımız bu riyazet, yani maddi iştahlarımıza, bedenimizin maddi iştahlarına kafa tutabilmek, maddi iştahlarına set çekebilmek, daha doğrusu maddi isteklerimizi kontrol altına almak demektir. Oruç bu. Belli bir süre içinde bu iradeyi göstermek demektir. Bu iradeyle birlikte işte ruhumuz da olgunlaşıyor. Bu maddi isteklerimize kafa tutuşumuz var ya, bu hazlarımıza kafa tutuşumuz var ya, o bizim ruhumuza bir başka güzellik getiriyor. Dolayısıyla Ramazan'da yaptığımız ibadetler bir başka güzelliğin kapılarını açıyor ve dini hayatımız için çok önemli bir zaman dilimi oluyor. Bu zaman diliminde riyazetin üç esası olan az yemek, az uyumak, az konuşmak ilkelerine dikkat etmek gerekiyor. Bu ay gerçekten aç kalma ayıdır. Yemek yeme ayı değil, yemek menülerini zenginleştirme ayı değildir. Bu noktada bazen yanlış yapıyoruz. Bu ay diğer aylarda yemek bulamayan garip gurabanın, fakir fukaranın yeme içme ayı olsun. Doğru ama bizim için olmasın. Bizim için aç kalma ayı olsun ve orucumuz da orucumuz gibi olsun.
Diğer insanları daha çok düşünelim. Yemek bulamayan insanlar var mı bu toplumda? Var. İnkar etmeye gerek yok. Onları bulalım. Onları doyuralım. Biz zaten on bir ay yeterince doyuyoruz. Onları arayalım, onları bulalım. Onları arayıp bulduğumuz zaman orucumuz oruca benzeyecek. Ramazanımız Ramazan'a benzeyecek. Dualarımız duaya benzeyecek. Teravihlerimiz teravihe benzeyecek. Bunu kendi irademizle yapmamız gerekiyor. Bir plan içinde bunu yapmamız gerekiyor. Bu kendiliğinden oluverecek bir şey değildir. Dini hayatın diğer safhalarında olduğu gibi burada da güçlü bir irade ortaya koymamız gerekiyor. Dolayısıyla bu ayın bereketinden nasiplenebilmemiz için, bu ayın bereketinden hisse alabilmemiz için biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz daha kendimizi muhasebeye çekmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Bu yaptıklarımız ne kadar işe yarardır? Yapmamamız gereken şeyler yapıyor muyuz? Bu konularda kendi kendimizi bir muhasebeye çekmemiz gerekir. Bu muhasebe de o riyazetin bir parçasıdır. Bu muhasebeyi de başka bir kimsenin yapması mümkün değildir. Yani dünyevi muhasebelerimizi bir muhasebeciye yaptırabilirsiniz. Ama manevi hayatımızın muhasebe defterini tek bir kişi tutabilir bu dünyada, o da biziz. Dolayısıyla herkes bu ayı bir muhasebe ayı olarak düşünmeli. Yanlışlarımız varsa onları düzeltmeliyiz. Yanlışlar yaptıysak onları düzeltmeliyiz. İnsanlara haksızlık yapmışsak onlarla helalleşmeliyiz. Dolayısıyla bu ayı gerçekten bir bereket ayı olarak görmeli ve ona göre kendimize bir yol çizmeliyiz.
Tasavvufi hayat tabii ki hem şahsi dini hayatımızın güzelleşmesine vesile oluyor, hem de sosyal yardımlaşma açısından bizi şevke getiriyor. Güzel hareketler, davranışlarda bulunuyoruz. Bu eskiden beri bu bizim toplumda var olan bir şeydir. Yani yeni bir şey değildir. Özellikle dergahlarda, eskiden dergahlarda Ramazan bambaşka bir haleti ruhiyenin yaşanmasına vesile olurdu. Gerçekten bir manevi e, şehrayin, bir manevi zevk e, mevsimi olurdu. Özellikle dergahlar aynı zamanda aynı zamanda bir sosyal yardımlaşma kurumudur. Dergahlar denince sadece zikir, fikir, ibadet akla geliyor, sohbet akla geliyor. Ama unutmamak lazım, bizim toplumumuzda dergahlar aynı zamanda sosyal güvenlik kurumudur. Bütün garibanlar orada bir çorba bulur. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Atasözü bu. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Dolayısıyla bu tip yardımlaşmalarla birlikte dergahların daha zevkli tarafları da var. Özellikle teravihlerle birlikte, özellikle ilahilerle birlikte kılınan teravihler var. O sosyal yardımlaşmanın yanında bu tip sanatla ilgili gönlümüzü olgunlaştıran, ruhumuzu güzelleştiren sanatlar, özellikle şiir ve musiki dergahların olmazsa olmazıdır. Bunlar da insanın ruhi hayatı için önemlidir. Dolayısıyla bu mevsim aynı zamanda Kur'an ayıdır, Kur'an mevsimidir, Kur'an okuma mevsimidir. Kur'an'ı okumak ve anlamak çok mühim bir konudur. Okumak ve anlamak. Sadece okumak değil. Hızlı bir şekilde hatimler bitirmek değil mesele. Esas mesele okumak ve bu okuduğumuz metnin bize ne söylediğini anlamak. Bunun için de Ramazan'ı bir fırsat bilmeli, bir mevsim bilmeli, bunun için ayrılmış bir mevsim olarak düşünmeliyiz. Yine eski insanların da güzel bir adeti vardı. O şimdi kayboldu büyük oranda. Eskiden memurlar yıllık izinlerini, bir kısmı tabii, hepsi değil, mecbur da değil zaten. Memurlar yıllık izinlerini Ramazan'da alırlardı ve o ayı Gönüllerince doya doya ve duya duya yaşarlardı. Allah hepimize böyle güzel Ramazanlar nasip eylesin.